Yalnız sen pek bir güzelleşmişsin.
Güzelleşmedim bak.
Ha?
Beğenmiyor bu dede beni.
Kim beğenmiyor? Dede şöyle bir yanaş dede. Gel gel.
Gel bana yardım et diye. Bıktım senden de.
Ne diyor?
Bıktım de aybası.
Ne diyor? Bıktım senden diyor.
<laughs>
Var mı öyle bir şey diyor mu Ali abi?
Yok, bazı kızış, kızıştıktan sonra tabii canım.
E niye kızışıyorsun ki ya?
Ha, dinlemiyor. <laughs>
Ne, ne söylüyorsun da dinlemiyor?
Ha?
Ne söylüyorsun da dinlemiyor?
Hep benim tersine yapıyor benim söylediklerim.
Ne diyorsun da mesela?
Yalan kardeşim, yalan.
Ha? Yalan mı?
Al, aldı kamyonu gitti kömüre. Tayyip'e çalış burada, o orada çalıştı. Ben burada çok şükür. Evlatlarımızı evlendirdik ama <laughs> şimdi ikimiz kaldık. Hiç odun yak, bilmez soba yakmak.
Soba yakmayı bilmiyor musun?
Çanakları bile öğrettiler. Biraz soba yakmayı. <laughs> Çanak yıkamayı.
Neyi? Çanak yıkamayı mı öğrettiler?
<laughs>
He?
Ama yalan. Aman.
Abi hanginiz yalan söylüyor? Ben şaştım şimdi. Hı?
Aman ortalığa verme bizi sakın.
Yok canım, biz hiçbir şey yapmıyoruz. Kendi kendimize konuşuyoruz biz.
Hadi, hadi kızım.
Biz kendi kendimize konuşalım diye İstanbul'dan kalktık. Ali abiyle Tayyip abla ne yapıyor diye bir bakalım dedik.
Allah razı olsun.
Yaş kaç oldu Tayyip ablam?
Yetmiş yedi.
Bir saniye efendim.
Ha?
Bir saniye.
Ha, tamam. Tamam.
Ee, sen ona diyorsun ama tersten diye soruyu Tayyip anneye soruyor, sen cevap veriyorsun Ali abi.
Veremeyeceği.
Nasıl veremeyeceği?
Düşünüyordu şimdi.
Düşünmem ben.
Peki Ali abi kaç yaşında?
Seksen.
Bak nasıl verdi cevabı.
Benim düz olduğu için karışık yok.
Öyle mi?
Düz.
Ali abi ilk kim kime aşık oldu?
Burada komşuyuz. De bu evin kızıydı zaten. Ondan, ondan sonra yakında.
Biz fakirdik. Bunlar zengindi. Gülüyor bir de. Anası istemedi beni fakirim diye. Kaçtım buna. De bu komşu kaç mara başkasını alacaklar. Kaç mara başkasını alacaklar. Kaçtım buna.
Ya sen bile bile gülü oynaya adama kaçmışsın.
Kaçtım.
E neyden şikayetçisin?
<laughs> İyiyiz şimdi, çok iyiyiz bak sen.
Vallahi ama.
Vallahi.
Aşıksın.
Allah razı olsun. Sobamı yakıyor. Odunumu getiriyor. Kalk hadi.
Çamaşırı bulaşığı yıkıyor.
Yok yok öyle bir şey yok.
E adam diyor ya çamaşırları yıkıyorum diye.
Niye yalan atıyorsun? Çamaşırı makine yıkay. Seremem belimden gözlem görme. Gel azıcık yardım edeyim olsun. Ama sakın bizi ortalığa verme kızım.
Yok canım, verir miyiz hiç, yayınlamayacağız biz.
<laughs> Evet.
Ali abi nasıl olacak bu iş be?
Vallahi olduğu gibi olur. Zaten seksene varmışık. Ondan sonra bundan sonra da olduğu gibi olacak. Yani gidiyor öyle gidiyor.
Şimdi Tayyip anne ne derse yapıyorsun sen o zaman.
Evet evet.
Odun kır kırıyorsun.
Kırıyorum.
Çamaşırı yıka yıkıyorsun.
Hepsini ne?
Çamaşır.
Çamaşıra taktı. Ama ser diyor musun?
Seremem ne yapayım? Belimden serem.
Eyvallah.
Gözüm de görme.
Peki Ali abi cidden aşık oldun mu ya?
Evet, evet.
Ama bak gözünü sende açmış ben.
Allah razı olsun.
Sana aşık olmuş. Kaç yıllık evlisiniz?
altmış üçte evlendik.
Oo, bayağı olmuş. altmış yılı devirmişsiniz ya.
Evet. Evet, evet.
Dünyaya yeniden gelsen Ali abi Tayyibe der misin?
E, derim, derim.
He?
Derim, derim. Ama o de, demez, o aksi biraz.
Vallahi.
Aa, yazıklar olsun sana. Anamın kapısında ne çivit bildim kardeşim, ne bir şey bildim. Geldim buraya köle gibi çalıştım. O İstanbul'da şoför, Taybe burada çalışsın. Gittik bir kere onunla çiftten adayım açkın.
Anladım.
Ben dedi yatacağım arabanın altında, sen sür dedi. Bir de sürüyorum öküzlerle. Bir koca yılan kaldırmış kafayı. Oy oy gel buraya yılan. At bir kaya gitsin oraya dedi. Arabanın altında yatıyor şimdi bu. Öküz arabası biliyor musun?
Bilmem mi?
Uzun bir şeyi var, arışı var, hayvanları koşuyoruz. O yılan bana gelmesin demiş. Arabanın altından bir baktım, arabanın üstüne yattı. Kopardım yeşil yeşil kireç dallarından. Usulcacık o arabanın arışından çıktım. Ense köküne uyuyor. Yılan bana gelmesin araba üstüne. Tıs yaptım. Aman Allah, şapkayı da başla kaçma.
Ulan Ali abi sen yılandan korkan mı?
Korkarım.
<laughs> Vallahi mı? Aşağıda yatıyordun üste çıktın ha. He.
Kıra gidiyorduk, hemen böyle yaparım. Ah, ah, ah. Çok korkuyorum.
Ya maşallahları var ya. Değerli dostlar, kiminin adı Ali, kiminin adı Veli, kiminin adı Kani. Eğer Kırklareli'ne gelmişsen, Elmacık köyündeysen söyleyecek Tayyibe annem mani. Maniyi maniye eklerim. Bütün çoluğu çocuğu torunu Elmacık köyüne beklerim.
Beklerim.
Yemyeşildir gözüm, baldan tatlıdır sözüm.
Sen
Ben Ali'ye aşık olmuşum, ondan başkasını görmez gözüm diyorsun. Doğru mu?
o doğru olsun da tamam.
Anladın mı?
Anlat.
Ben asla sevmem diyorsun yalanı, kocam Ali ise asla sevmez yılanı diyorsun, doğru mu? Nasıl? Görün hala bende de var biraz ya.
Ee, biz seyrediyoruz seni hep şeyde, televizyonda.
E? Neyde? Hangi televizyonda?
Bursalılarla konuşuyor hep bak.
Bütün bir Bursa her, her tarafı ya. Gez, gezmediği yer yok, gezmediği yer yok.
Kızlar, kızlar.
Ha, Ülke T V.
Torun buluyor Kırklareli'ne gidiyoruz.
Heh, Allah'ı.
Sizi buluyor bakıyoruz oraya.
Allah Allah.
A kanalında Ülke T V.
Bütün Bursalılar konuşuyor seninle.
Si, seyrettiğim kanallar bunlar.
Ne, hangi kanallar?
A, A şey,
Sen misafirliğe gidince de mi beni arıyorsun orada?
ha?
He?
Bir torun var küçücük, buluyor onu.
Ha, ne diyor? Nasıl söylüyor?
Bursalılar hepsi anlatıyor işte.
Eyvallah. O zaman veriyorum mikrofonu Tayyibe annem.
Alçı vardı bir hanım kadın, oynuyordu böyle. Yarimin adı Murat, doldur tabanca hayat. Yastığı da içinde yaşasın demir kurat. Ben bir keklik olaydım, avlu dibe eşerdim. Ben de talih olaydı,
Prenses gibi yaşardım. Değil mi? <laughs> Allah neydi? <laughs> Ya
Şofördü bu şoför. Öyle.
tut abi Ali abi elinden. Kerim annemin elinden tut.
İstanbul'a götürün. İstanbul'a götürmedi beni.
<laughs> Allah mutluluklarını artırsın diyoruz. Yokluklarını bizlere göstermesin diyoruz. Ne yapıyoruz? Elmacık köyünde içeceğiz, kafe içeceğiz.
Kafe yapayım siz oturun.
Allah diyoruz uzun uzun ömürler versin. İkisini bir yastıkta kocatsın diye dua etmişler, kocamışlar. İkisi inşallah bundan sonra da bir yastıkta, bir sobanın başında, bir tencere aşında, biri seksen, birisi yetmiş yedi yaşında.
Amin.
Allah uzun uzun ömürler versin. Yüzleri hep gülsün diyoruz. Dostları sevinsin, düşmanları üzülsün.
Allah razı olsun kızım.
Bu karı koca yanlış yapanlar büzüm büzüm büzülsün diyorum. Yoluma devam ediyorum.
Aman maşallah sen neler biliyorsun bak sen. <laughs>
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kerim annemin elinden içeceğiz bir şeyler inşallah, yolumuza devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.